Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuari nokta com nokta t r'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturmaya devam ettiği için arkadaşlar. Elimizde Sunix markasına ait araç ses aktarıcı ürünü, araç Bluetooth A U X cihazı var arkadaşlar. Üründe Wireless Receiver diyor. Ürün neye yarıyor arkadaşlar? Telefon aracımızdaki A U X girişini, telefonu aracımızda Bluetooth yoksa Bluetooth özelliği, A U X girişine bu cihazı takıyoruz ve telefonumuzla eşleştirip araç içi telefon görüşmemizi ve telefonundaki bütün medyaları cihazımız, aracımızda çalıştırmamıza olanak sağlayan bir ürün arkadaşlar. Gayet küçük, hafif de bir ürün arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Kutu ağırlığı da çok hafif. Şöyle şık bir kutuda Sunix Wireless Receiver diyor arkadaşlar. Bluetooth dört bir M P üç Player Receiver, ileri geri müzik değiştirme, Bluetooth sesli görüşme, D S P Noise Reduction diye bir özelliği varmış arkadaşlar. Ürün Wireless Receiver Support English, evet, özellikleri yazıyor. Handsfree özelliği var. Standby süresi yazıyor arkadaşlar. otuz beş gram kutu ağırlığı. Ürünün içi, kutu içerisinde arkadaşlar şöyle bir ürün düşüyor. Şurada bir mikro şarj girişi var arkadaşlar. Şurada da A U X girişimiz. Şöyle telefonumuza mikro girişiyle şarj edelim arkadaşlar. Hayat kurtaran S C otuz üç, Sunix S C otuz üç kablomuzu şöyle takalım. Evet, şarj olmaya başladı. Bir adet A U X başlığımız mevcut arkadaşlar. Bunu aracımızın A U X girişine takıyoruz ve telefonumuza eşleştirip bütün telefonumuzdaki medya sesleri ve ses görüşmesini yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Olur mu olmaz mı diye düşün diye deneyerek hep beraber Sunix B T S otuz üç, B T S otuz dört Portable Wireless Speaker'ı şöyle bir tane getirdim arkadaşlar. A U X girişine takacağız ürünü.
A U X mode.
A U X moda geldi arkadaşlar.
Evet, şu anda Bluetooth.
Power on. Pairing.
Evet, şimdi Bluetooth eşleşme. Yani biz burada şunu yaptım, yapmış oldum arkadaşlar. Bunu aracımız olarak düşünelim. Bu cihazı aracımızın A U X moduna takıyoruz.
Eight Bluetooth mode.
A U X moduna, A U X girişine takıyoruz arkadaşlar.
Bluetooth A U X mode.
Ve aracımızın medya oynatıcısından multimedyasında A U X butonuna basacağız. Ses çıkışını aracın A U X'a alacağız. Olduktan sonra arkadaşlar Bluetooth bağlantısı için açacağız. Yeni cihaz eşle diyeceğiz. Bluetooth müzik diye böyle herhalde bu ürün bakalım.
Connected.
Evet, bağlandı arkadaşlar. Pil düzeyi de yüzde seksen cihazı görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir telifsiz bir müzik açalım arkadaşlar. Evet, bu arada da bir telefon geldi. Telefon sesini de duydunuz arkadaşlar.
It's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the
Gördüğünüz gibi butondan sesini kısabiliyoruz. Sesi artırabiliyoruz. Evet arkadaşlar.
Bluetooth mode.
Şimdi cihazımız bu.
İçerisinden bir adet de kısa şarj kablomuz çıkıyor. Bu cihazın içerisinde de bir pil var. Bunu şarj ediyoruz. yüzde seksendir doluluk oranı. Şarj ettiğimiz cihazımızı veya şarjda sürekli takılı kalabilir. Şurada gördüğünüz gibi bir A U X girişimiz var. Şöyle bir A U X çeviricimiz var, dönüştürücümüz. Takıyoruz. Bunu da aracımızın A U X girişine takıp telefonumuzla bu cihazı eşleştirip sesli görüşme de yapabiliyoruz. Çünkü burada mikrofon var, görüyorsunuz arkadaşlar. Araç içerisinde burada mikrofon oluyor. Buradan da ses sistemine konuşmayı gönderiyor arkadaşlar. Karşı tarafın sesini. Böylelikle e, aracımızı Bluetooth'lu bir e, araca çevirebiliyoruz. Gayet şık, çok da uygun fiyata satılan bir ürün arkadaşlar. Bu ürünü satın almak isterseniz telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den en uygun fiyata satın alabilirsiniz. Gayet güzel bir, güzel bir şık bir ürün. Bu arada da yine her zamanki gibi B T S otuz dört sesiyle kendini konuşturdu. Harika bir speaker arkadaşlar. Yine kanalımızda bu ürünle alakalı da bir tanıtım videosu çekmiştik. Yine güzel bir ürünün videosunu, tanıtımını yaptık arkadaşlar. İncelemesini yaptık. Nasıl kurulum yapacaksınız bunu da hep birlikte yaptık arkadaşlar. Yine yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sunix'in araç A U X M P üç çalar ve e, Bluetooth receiver cihazının incelemesini yaptık. Gayet şık, küçük, güzel bir ürün. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Herkese maşallah. Sana da maşallah babaanne.